3 hafta sonra öldü adam, yazan adam. Ve hakikaten kendi şeyimden ürktüm ya dedim. <chuckles> Acaba bir yere duyuldu mu? Gerçekten öldü ve hiç beklenmedik şekilde öldü yani. Ama insan değiller. Gerçekten insan değiller.
Evet.
Yani biraz din, biraz merhametse gerçekten dinden çıkmışlar. Yani dinsiz olmaları lazım. Hakikaten bırak hani dinsizliği, insan değiller ya. Yani nasıl yapabiliyorlar? Kim bunu yapanlar? Yani çok her yerde anlatmadım ama ben hapisteyken bir haber yaptılar Akit Gazetesi. Orada bir yazar. Yani ben gülüp geçiyoruz artık. O kadar çok şey biliyorsun sen de ben de o kadar çok şeye muhatap olduk ki. Ama bu çok ağrıma gitti. Çünkü oğlumla ilgiliydi. Yani sözde oğlum benim öz oğlum değilmiş filan. İşte bizim evlilik yıl dönümümüzde ben hapse girmiştim. İşte oradan hesap yapmışlar. Aslında işte o hesaba göre şu yıl dönümüymüş filan. Düğün, nikah tarihini yanlış öğrenmişler. Oradan oğlanın gayrimeşru olduğunu yazdılar. Ya şimdi hapisteyken o kadar ağırına gidiyor ki böyle bir şey. Hakikaten incindim ve böyle düşün bir şeyde hücrede tek başınasın ve bunu okuyorsun ve o kadar çaresizsin ki filan. Yani hani onlar kadar inançlı değilimdir ama hakikaten beddua ettim. Yani dedim ki ya hani hiç yapmayacağım bir şey, herkesi affetmeye hazırım ama bunu ben affedemiyorum ve hakikaten hani çok inançlı bir insan gibi beddua ettim. 3 hafta sonra öldü adam, yazan adam. Ve hakikaten kendi şeyimden ürktüm ya dedim. <chuckles> Acaba bir yere duyuldu mu? Gerçekten öldü ve hiç beklenmedik şekilde öldü. Yani Mekke'de öldü hatırlarsan. Ve tam sayfa yazdığı yazı hala duruyor. Yani bazen insan kendi öfkesinden korkar ya ya da işte bedduasından. Bir daha da kimseye beddua etmemeye karar verdim ama ya bu kadar insafsızlık, bu kadar insanlıktan çıkma hali işte şey oluyor yani hepimizi çok öfkelendiriyor. Gülüp de geçemiyorsun bir noktada hakikaten ya.
Ya gülüp geçemiyorsun, zavallılar deyip geçemiyorsun, tamam mı? Yani senden 1500 sene geride diyemiyorsun. Çünkü bir biçimde bu ülkenin, bu coğrafyanın kaderini birlikte solumak durumundasın. Sadece şaşırıyorsun yani bu coğrafyadan <laughs> bu kadar karanlık figür nasıl ortaya çıktı diye. Bunu aklın almıyor. Belki de biraz bu yüzden de kırılıyoruz yani. Yoksa <laughs> hani Akit'i bir özne alarak kırılmak çok doğru değil yani. Eşittir tuvalet kağıdı. Hatta daha kirlisi. Dolayısıyla yani ne desem boş Can abi, bilmiyorum ki ya. Bu kadar da yani insanın midesini bulandıracak şeyler böyle kör gözün parmağına yapılmaması gerekiyor. Ama tabii şunu da ekleyelim. Bunların hepsi iktidardan gelen cesaretle yapılıyor.
Bak bir şey hatırlatayım sana. Oğuz Güven işte 2017 yılı gözaltına alındı ve tutuklandı. Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni. Nedeni şuydu. Bir editoryal hata yapıldı. Bir savcı, FETÖ davalarına bakan bir savcı yaşamını yitirdi. Kamyon çarptı. Savcıyı kamyon biçti diye Cumhuriyet Gazetesi'nde bir haber çıktı.
Çok iyi hatırlıyorum.
Ve bu haberden dolayı Oğuz Güven 3 ay tutuklu kaldı. Şimdi haberi böyle yazmak doğru mu? Doğru değil elbette. Ama hemen geri çekildi ve bunun özrü dilendi.
Hemen geri çekti ama zaten. Evet. Dilendi.
Yani bunun bir hata olduğu, bunun bir nefret söylemi olmadığı açıklandı.
Tabii.
Buna rağmen işte bir genel yayın yönetmeni tutuklu kaldı. Şimdi neden Akit'in başına bir şey gelmiyor? Eğer Akit'in başına bir şey gelmiyorsa bunu iktidardan gelen cürete bağlamamız ne kadar yanlış? Ya böyle bir iklime Türkiye'yi iten bir iktidarla karşı karşıyayız.
Çok doğru.
22 yıllık bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu çok tehlikeli ve çok düşündürücü.
Nefret söylemi, hakikaten nefret söylemi dünyanın her yerinde suç yani. Bu suçu her gün işliyorlar. İnanılır gibi değil yani, bir nefret makinesi. Ama insan değiller. Gerçekten insan değiller.
Evet.
Yani biraz din, biraz merhametse gerçekten dinden çıkmışlar. Yani dinsiz olmaları lazım. Hakikaten bırak hani dinsizliği, insan değiller ya. Yani nasıl yapabiliyorlar? Kim bunu yapanlar? Yani çok her yerde anlatmadım ama ben hapisteyken bir haber yaptılar Akit Gazetesi. Orada bir yazar. Yani ben gülüp geçiyoruz artık. O kadar çok şey biliyorsun sen de ben de o kadar çok şeye muhatap olduk ki. Ama bu çok ağrıma gitti. Çünkü oğlumla ilgiliydi. Yani sözde oğlum benim öz oğlum değilmiş filan. İşte bizim evlilik yıl dönümümüzde ben hapse girmiştim. İşte oradan hesap yapmışlar. Aslında işte o hesaba göre şu yıl dönümüymüş filan. Düğün, nikah tarihini yanlış öğrenmişler. Oradan oğlanın gayrimeşru olduğunu yazdılar. Ya şimdi hapisteyken o kadar ağırına gidiyor ki böyle bir şey. Hakikaten incindim ve böyle düşün bir şeyde hücrede tek başınasın ve bunu okuyorsun ve o kadar çaresizsin ki filan. Yani hani onlar kadar inançlı değilimdir ama hakikaten beddua ettim. Yani dedim ki ya hani hiç yapmayacağım bir şey, herkesi affetmeye hazırım ama bunu ben affedemiyorum ve hakikaten hani çok inançlı bir insan gibi beddua ettim. 3 hafta sonra öldü adam, yazan adam.
Ve hakikaten kendi şeyimden ürktüm ya dedim. <chuckles> Acaba bir yere duyuldu mu? Gerçekten öldü ve hiç beklenmedik şekilde öldü. Yani Mekke'de öldü hatırlarsan. Ve tam sayfa yazdığı yazı hala duruyor. Yani bazen insan kendi öfkesinden korkar ya ya da işte bedduasından. Bir daha da kimseye beddua etmemeye karar verdim ama ya bu kadar insafsızlık, bu kadar insanlıktan çıkma hali işte şey oluyor yani hepimizi çok öfkelendiriyor. Gülüp de geçemiyorsun bir noktada hakikaten yani.
Ya gülüp geçemiyorsun, zavallılar deyip geçemiyorsun, tamam mı? Yani senden 1500 sene geride diyemiyorsun. Çünkü bir biçimde bu ülkenin, bu coğrafyanın kaderini birlikte solumak durumundasın. Sadece şaşırıyorsun yani bu coğrafyadan <laughs> bu kadar karanlık figür nasıl ortaya çıktı diye. Bunu aklın almıyor. Belki de biraz bu yüzden de kırılıyoruz yani. Yoksa <laughs> hani Akit'i bir özne alarak kırılmak çok doğru değil yani. Eşittir tuvalet kağıdı. Hatta daha kirlisi. Dolayısıyla yani ne desem boş Can abi, bilmiyorum ki ya. Bu kadar da yani insanın midesini bulandıracak şeyler böyle kör gözün parmağına yapılmaması gerekiyor. Ama tabii şunu da ekleyelim. Bunların hepsi iktidardan gelen cesaretle yapılıyor. Bak bir şey hatırlatayım sana. Oğuz Güven işte 2017 yılı gözaltına alındı ve tutuklandı. Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni. Nedeni şuydu. Bir editoryal hata yapıldı. Bir savcı, FETÖ davalarına bakan bir savcı yaşamını yitirdi. Kamyon çarptı. Savcıyı kamyon biçti diye Cumhuriyet Gazetesi'nde bir haber çıktı.
Çok iyi hatırlıyorum.
Ve bu haberden dolayı Oğuz Güven 3 ay tutuklu kaldı. Şimdi haberi böyle yazmak doğru mu? Doğru değil elbette. Ama hemen geri çekildi ve bunun özrü dilendi.
Hemen geri çekti ama zaten. Evet. Dilendi.
Yani bunun bir hata olduğu, bunun bir nefret söylemi olmadığı açıklandı.
Tabii.
Buna rağmen işte bir genel yayın yönetmeni tutuklu kaldı. Şimdi neden Akit'in başına bir şey gelmiyor? Eğer Akit'in başına bir şey gelmiyorsa bunu iktidardan gelen cürete bağlamamız ne kadar yanlış? Ya böyle bir iklime Türkiye'yi iten bir iktidarla karşı karşıyayız.
Çok doğru.
22 yıllık bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu çok tehlikeli ve çok düşündürücü.
Nefret söylemi, hakikaten nefret söylemi dünyanın her yerinde suç yani. Bu suçu her gün işliyorlar. İnanılır gibi değil yani bir nefret makinesi.